Piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Senin sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz.
Yanımda bir kişilik
Neydi ama? Şimdi ben hepsini durdurup birlikte yorum yapmak istiyorum. Bu neydi abi? Bir, sözleri ezberlememiş. İki, yakışıklı çocuksun. Şu bir kılığına kıyafetine şöyle bir düzene girsen, şu muştayı boynundan çıkarsan, şu yakayı bir kapatsan, tarz yapsan kendine. Yani ne güzel olur.
Yanımda bir kişilik yer var ama o kişilik sende yok.
Güzel laf.
Bugün hashtag biziz. Yayından piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. BG piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Senin sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz.
Hoş geldin.
Benim adım Berkcan.
Biliyorum senin adın Berkcan. Lütfen otur Berkcan.
Ben burada dalıp izleyebilirim ya. Eğer kaptırırsam kendimi dürtün beni.
Güven Güven Güven. Peki ne iş yapıyor Berkcan Güven Güven Güven?
Bu yaz kendime bir söz verdim. Dedim ben kilo vereceğim. 3 kilo vereceğim, 5 kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim. Anasını satayım homini gırtlakım, hamini guttiri yiyorum anacım.
Ben.
Bir türlü kendimi durduramıyorum.
Ben.
Hani melekler görünmezdi?
Espri anlayışı güzelmiş aslında. Hani yanında bir kız var. Bir an beliriyor. Hani melekler görünmezdi. Bence iyi.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
<laughs> Seni beğeniyorum. Şu an kendime inanmıyorum ama. Niye inanmıyorsun? TikTok izlediğimiz için mi? Neden abi? Kral içerik değil mi? Lensler pazardan mı? Yok lan, kızın gözlerinde lens mi vardı?
Süre başladı.
Aa, lens varmış.
Hani melekler görünmezdi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
<laughs> Ya abi bu ne amına koyayım ya? <laughs> Bu ne abi, bu efekt ne bir kere?
Seni beğeniyorum.
Seni beğeniyorum.
Ya biz şarkılarda bile sevilmedik ki. Yeşil gözlüye gözlerine aklım takıldı. Mavi gözlüye bir gördüm aşık oldum. Bize gelince sevemedim kara gözlüm. Niye?
Hani melekler görünmezdi?
Ya sen misin melek? Ha yok. O ne? Ya hayır ya. Arkadaki posterleri falan şimdi görüyorum ya. Of. Zelferius 3 lira olmuş. Odamda kendimce şarkılar kaydediyorum. İzlediğim kadarıyla çiğ şarkılardan hoşlanıyorsunuz. Umarım seversiniz. Bakarım tabii kardeşim. <laughs> Bir de yollayabilseniz şunları.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Ben ne olduğunu anlamadım amına koyayım. Şimdi bu sağdaki için mi yapıyor bunu? TikTok'u ben bilmiyorum.
Selam arkadaşlar. Sigara içmeyin. Tatlı yiyin, şey yiyin ama sigara içmeyin. Lütfen. Bakın tatlı yiyin böyle tatlı.
Bakar mısın? Evet evet sana dedim. Sen şimdi benim videomu izleyip geçip gidecek misin? Bir kalbe basmayacak mısın? Utanmıyor musun sen o kadar emek veriyoruz burada izleyip geçmeye? Çok mu zor
बहुत hard, बहुत हार्ड, तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा। तेरे इस चलने पे मैंने कुछ लिखा है, पब्लिक को दे दूंगा।
Oğlum bir anda böyle bir tanıdığım bir akrabam falan göreceğim diye o kadar korkuyorum ki. Bak öyle bir şey görürsem çaktırmayacağım. Yüzümden belli olabilir belki ama gerçi sanmıyorum. Teyzem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki burada?
ज्ञान।
Torunun mu gaza getirdi kız?
मैंने कुछ लिखा है, पब्लिक को दे दूंगा ज्ञान।
Bak enerji güzel. Bu kötü bir şey değil. İnsanların, yaşlı ilerlemiş insanların bu tarz şeyler yapması güzel şeyler.
तेरा ओ मैडम जी मैं तेरा भाई नहीं है, धीरे चल धीरे चल कोई गाय नहीं है, बस इतना ही बोल।
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle gez.
Anne, Bim'den sana hamburger aldım. Komşunun çocuğu Burger King'den almış. Anne, komşu çocuğuna 500 lira vermiş. El alem bizi ilgilendirmez çocuğum.
Daha iyisini bulacakmışsın. Çekmez.
Çekmezler benim gibi nasıl kahrolursun. Çivi çivi sökermiş derler. Ne bence yetmez sana kocaman pense.
Nasıl aç acaba?
Şimdi izlerken şunu yani yayından önce TikTok videosu izleyeceğimi az çok kestirmiştim. Dedim ki kendime abi ne olursa olsun bunu hani dalga konusu gibi yapma. Gerçekten dalga geçebileceğimizi düşündüğüm şeyler olursa geçeceğim. Çünkü yayıncılığın en zor şeyi şu. Biz burada biz bizeyiz sanki evimizde arkadaşlarımızla goy goy yapıyormuş gibi hissediyoruz. Ama bunu önceki yayınlarımda da söylüyordum hep. Bu kişiler, bu insanlar yeri geliyor, izliyorlar bu yayını. Denk geliyorlar. Kesitlerine bakıyorlar. Sonra Instagram'dan falan mesaj atıyorlar. Net GG mi? İşte neden böyle yaptın? İşte şöyle üzüldüm, şöyle oldum. Biraz da chat'teki edilen küfürlere çok takılıyorlar. Ayıp sonuçta yani. Adam kendi platformunda, kendi profilinde paylaşıyor. Abi izleme o zaman Stonks. Abi izleme o zaman değil. İzleyeceğim tabii ki de ama yani hani chat için söylüyorum bunu. Böyle gülün, dalganızı geçin ama küfür etmeyin abi.
Acaba?
Küfür etmeden yani.
Aç işte.
Doymadın mı? Nasıl?
Patates doymadı, köfte doymadı, ayran doymadı.
Nasıl doyurmaz ya?
İşte evde hiçbir şey yok mu?
Yok.
Bana günah değil mi ya?
Sicil leke leke, bizde böyle keke. Kehribar karardı, sabır çeke çeke. Gazino Aktepe, Keçiören çete. Senin cezan yatılmaz, çıkak teke teke.
Millet! Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
<laughs> Bak bunlar güzel işte. Böyle şeyler yapın abi, trolleyin. Ama diğeri ne ya? Şuna bir tane vuracaksın. Niye vuruyorsun oğlum? Bu çok iyiymiş bu arada.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ne kadar da yakışıyorlar. Hele kız ne kadar da mutludur. Eli sesinde de tek taş var. Ey Allah'ım! Ama beni niye görmüyorsun?
3 deyince bu videoyu beğen. 1, 2, 3.
Ah! Çakamadım, sigara koluma değdi.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el At ki solmasana.
Kadın pantolon giymesin, kaşlarını almasın, üniversiteye gitmesin, onu rezil
Kadın pantolon giymesin mi? Donla mı geçsin amına koyayım? Ne? Yanlış mı dinledim?
Ki solmasana.
Kadın pantolon giymesin, kaşlarını almasın, üniversiteye gitmesin, onu rezil etmesin, eşi hastalandığında ise kadın doktor istesin ve ezik egosuyla her gün
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ben seni seviyorum.
Evet seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum.
Ay yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde.
Oğlum böyle saçı nasıl yapıyorlar amına koyayım ya? Siksen yapamam şu saçımı. Durmaz lan böyle. Oğlum tutkal falan mı sürüyorlar? <laughs> Dur spreyle mipreyle. Oğlum bak spreyle olduğunu bir şekilde yapıldığını biliyorum da yani. Bu çocuk bunu evinde kendi falan yapmıyor herhalde değil mi? Gidiyor mahalle berberine. Japon ulusunu dayattırıyor amına koyayım. Olmaz abi böyle bir şey. Neyse dur şeyleri hemen okuyayım. Junior Tai Tier 1 ile abone olmuş. Bekir 666 Tier 1 ile abone olmuş. No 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 teşekkür ederim arkadaşlar. 2,5 dolar harcadılar size. İkinci ay 4-5 dolara çıktığı zaman olmayacak mı? Pijamalı Bishop Tier 1 ile abone olmuş. Jeas Tier 1 ile abone olmuş. Hoş geldiniz. Berat Jah. 5. ayın Tier 1 yenilemişti. Abi 16 yaşındayım, bir hafta önce dövme yaptırdım ama galiba dövmeli olanları askere almıyorlarmış. Yok öyle bir şey. Doğru bir de gelenin şu fotoğrafı buldum nedense. Oğlum galerindeki fotoğraftan bize ne? Allah Allah benim bu nereden kim yaydı lan benim çıplak fotoğrafımı ya? Galerinde niye duruyor bir de o? Abi askere alıyorlar dövmeli falan, öyle bir şey yok. Ya şu yanlışla açtığım var ya, çıplak değil yani işte. Spotless 10 Tier 1 ile aramıza katılmış. No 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 The Psycho 98 Navitex'e bir aylık abonelik yollamış. The Psycho'cum teşekkür ederim.
Jaime Tier 1 ile abone olmuş, aramıza katılmış. Dark Side 33 15 lira olmuş. Abi izlediğim en kral adamlardansın. Bu yüzden kolumu yaktım ya. Bu yüzden ilk bağışım sana bu arada Recep senin ben AMK yazmış. Kardeşimsin, teşekkür ederim. Random Gamers X Tier 1 ile aramıza katılmış. Bitiyor, son iki tane kaldı. Hadriel MS Tier 1 ile ikinci ayını yenilemiş. Bu yar benim kime ne? Black Escape Tier 1 ile aramıza katılmış. Teşekkür ederim arkadaşlar abone olduğunuz için.
Damat yok da sen olursun inşallah.
Benim sevgilim yok. Kafam rahat. Karışan yok.
Bak az öncekini anladım. Az önceki alttan güçlendirdim mi durur da. Bu nasıl duruyor şimdi? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Çünkü kavisli duruyor böyle.
Hiç aç gibi yoramam kendimi. İhtiyacım yok. Dır dır. Eden yok. Şifrelerimi soran yok.
Lan madem sevmiyordun çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya.
Yürü be. <laughs> Kızamadı da amına koyayım.
Soran yok.
Ya bir çık sen ya. Heh.
Lan madem sevmiyordun çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya. Harcadın lan beni.
Duygu yok, duygu yok.
Rezil rüsva ettin lan. Allah'tan reva mı lan bu bana? Lan madem sevmiyordun
Bak bunda duygu var.
çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya. Harcadın lan beni. Rezil rüsva ettin lan. Allah'tan reva mı lan bu bana?
Abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Önceki bu arada evet, öncekiyle bunu kıyasladım. Bu çocuk efsaneydi yani.
Bu nasıl bir güzel?
Bu video benden dolayı mı takılıyor? Bir saniye. Sanmıyorum abi, niye takılsın? Kendi mi?
Sabret Leyla Leyla.
Aa inmiş inmiş, saçlar inmiş. Bak demek yeni yaptırdığı an çektiğinde öyle yarım saat sonra falan böyle iniyor abi. Yani direnmiyor saç, anladın mı? <laughs> Ufak ufak bırakıyor kendi yer çekimini.
Dayan be Leyla Leyla. Gitme Leyla Leyla. Bu da geçer Leyla. Ben sana yandım zühtü.
Dur lan arkasına bakalım.
Leyla. Ben sana yandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana yandım.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zenci.
Yürüyün be aslanlar.
Ülkelere
<laughs> Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle erkeklere hasta olan kızlar var bu arada. Çok güzel düşürüyorlar yani. Hani o çocuğu alsam buraya oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun desin. Aga çok fena düşüyor ha diyecek.
Göre motive etme şekilleri. Amerika. Hadi ama Michael, başarabilirsin. Güney Kore. Fighting. Türkiye. Bu mal yapıyorsa sen her türlü yaparsın Ahmet.
Getir getir ya, batır nikahı götür.
Pardon, simit ne kadar?
Ablam sana 5.
Normalde ne kadar?
Normalde 2.
Ama neden bana 5?
Sana gıcık kaptım.
Ben de sana gıcık kaptım salak.
O kaşına gözüne 10 tane adam ölür ha. Öyle bakıp psikolojimizi bozma bizim. Allah'ını sevdiğim.
Herkese benden white chocolate mocha. Ben istemem. Okey. Jonathan'a mocha yok. Ne demek Jonathan? Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Jonathan dersin? Kürk mantolu Frank.
Ne diyeyim?
Abi ben buradan çıkamıyorum. Beni burada zorla tutuyorlar.
Yerini bildir bize.
Abi iş yerindeyim, çalışıyorum.
Niye iki tane tutuyor?
Ne bağırıyorsun ya? Kapatıyorum.
Güzele bakmak sevapsa bana bakmak garanti cennet beyler.
3 deyince bu videoyu beğen. 1, 2, 3.
3 deyince abone olun. Hazır mısınız? 1. Dur daha bastı. Gidiyor şu an, kart bilgilerini girecek. 2. 3. Ah! <laughs> Şimdi daha çekecektim ve çekemedim.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Güzele bakmak sevapsa bana bakmak garanti cennet beyler.
Bir bardak çay söylersin ama nasibin varsa içersin.
Ne diyorsun lan sen?
Mermiden diyor.
Bak az önceki kötü değildi. Bu goy goy yapmış bu kız. Dur bu değil. Bu resmen işin taşağında bak. Helal olsun.
Bakmak garanti cennet beyler.
Bir bardak çay söylersin ama nasibin varsa içersin.
Ne diyorsun lan sen?
Mermiden diyorum. Hızlı mısın?
İlla biz de senin gibi atarlı giderli mi konuşacak?
Sizin yaptığınız atar. Benim
Bir dakika, bunun orijinali vardı. Neydi o? Şş, bu dur repliğinden buluruz onu.
mısın?
İlla biz de senin gibi atarlı giderli mi konuşacak?
Sizin yaptığınız atar.
Dellendik neşter çıkardık mı?
Ya bu değil lan, bu değil. Can Tancan mı? Lan bu değil oğlum. Bu arkadaki sesin amına koyayım orijinali ya. Bunu biliyorum bu çocuk.
Vallahi diyorum çok orospu biri. Ama çok iyi bir iyi hoca.
İyi ya.
Ben sağ koluyum, o sol kolu. Hoca işte hocanın oğlunu almaya gittik İsmail Azar'da. Hoca buna tokat atmasın lan. Müjgan Hoca'ya. Matematikçi.
Allah Allah.
Yarra yedin daha sen ya dedim. Hocam dedim bak bırak. Bir şey dersen dedim daha bana sağ kolum deme.
Gökhan abinin küçüklüğü değil, bunu mu bana yakıştırdın? Bu kadar değildim. <laughs> Bu kadar değil.
Allah buna aldım bir koydum amına koyayım. Bizim ben sol kolu da bir yere geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa. Aman dedim dur. Onun da çoluğu çocuğu var dedim. O iki yumruk dedim ona yeter. Kendini öğrensin dedim ha. Hala devam ederse dedim alın o zaman paçasını dedim. Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi.
Allah Allah.
Arkama şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü benim o çocuklara bir saygım var, bir sevgim var. Onlar beni abileri görüyor, ben onları abilerim görüyorum.
Ya seni abi gören vitamin mi amına koyayım? Kaç yaşında oğlum bu çocuk? Ya bu çocuk taş çatlasın 10 yaşındadır oğlum ya. Bu ne bu tavırlar falan ne oğlum? Doğurarım misali bak 10 sene sonra çok tehlikeli bu çocuk yani söyleyeyim 10 seneye bile gerek yok 3 sene sonra. Ya bu gülünecek bir şey değil aslında yani. Çocukluk mu oğlum bu? Çocuk mu bu yani? Değil.
Sen adamsın ya.
Vallahi var ya, milletvekili adamı oy vermezsem orospu çocuğu.
Aynen amına.
Oğlum içişe falan bak.
Vallahi diyorum çok orospu.
Allah Allah. Neyse. Ben hala o az önceki çocuğu arıyorum.